Allah Allah. Lan kafam kaldı. Heh. Oğlum burası neresi lan? Gram tanıdık gelmiyor. Tezgah mı lan bu? Hebele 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 hebele. Aa, günaydın be. Saat öğlen 1'de de niye günaydın diyorsam. Ben gidiyorum, bir hava alacağım. Bu ne lan portal? Atla lan. Aa! Oo, neyse bir şeyim yok. Bir dakika. Oğlum oradan kim geliyor? Gelme üzerime katil. Sen bana kafa mı tutuyorsun şimdi? Tak. Ne oldu lan? Yat aşağı. Bir tane daha geliyor. Bir de bununla mı uğraşacağım ben ya?